Kayıyor.
Hı hı. Ben tam şöyle bir tepenin ucuna geleyim. Gel benim olduğum yere gel. Buradan anca kayıyor. Ben kaydım. Üf üf. Çok güzel.
Uf, çok iyi arkadaşlar.
Ben bu eve bakayım.
Zıpla. Oo.
Tamam sen bu eve bak, ben diğer evlere bakayım.
Çık.
Zıplayınca daha da çok hızlandırıyor ha, unutma.
Aynen.
Hem hareketler yapıyor.
Aynen, çok iyi değil mi arkadaşlar?
İyi diyenler yoruma iyi diye yazsın. Yazın ha arkadaşlar, iyi diye yazın.
Arkadaşlar lütfen yazın artık.
Ne?
Yazın dedim, yazın. Şaka yaptım. Ama yazın ya. Yani üzülürüz yazmazsınız. Kalbimiz.
Abone de olun. Abone olun, yorum yazın.
Abone, yorum, like.
Like atın.
Like. Like diyorum ben.
Like like.
Like işte like diyorum ben.
Ya ne like like?
Tam zorlamayacağım kendimi. Dur şurada kayayım ya. Neden kendimi yoruyorum?
Ben bir silah değiştireceğim ya. Kendi dürbünüm ama olmaz.
Zıpla.
Sen silah notu yaptın mı?
Yo.
O zaman yapsana, şimdi bir adam çıksa vurur seni.
Arıyorum. Zıp.
Ben de yetişemem ha.
Aldım.
Adam mı?
Evet, bana sıktı. Nereden sıktı?
Dur ben hemen balkonundan bakayım.
Tepeden çıktı, sıktı galiba.
Aha burada. Dur dur ben alırım bunu, tamam dur bu bot.
Ben alayım lütfen. Hani?
Aldım.
Of çok iyi.
Ne olursun o silahını bana bırak. Senin de Min 14 mü var?
Galiba.
DP28 var ha. Bana atan. Hey ya bana at lan hocam DP. Ben de sana 100 mermini silahımı atarım.
Tamam. Hangisi? Su değil mi?
Evet o. Mermisi de var bak. At şuradan mermiyi. Ben de sana yolladım.
Tamam.
Attım.
Aldım. Şeyi yok ama mermi.
Mermiyi oraya ben bıraktım. Sen mermisini almadın onun.
Tamam tamam. Aldım.
Adam geldi. Adam geldi.
Ben öldüreyim ya. Ya bir bana bırakmadı ya arkadaşlar.
Aldım. Mermi aldım yeniden.
Kardeş nereye kaçıyorsun? Kardeş bari kaçma, yapma ya. Arkadaşlarınla mı? Ne yani?
Tam hoparlörünü açsaydın. Olurdunuz, belli mi olur?
Aa, ben şu eve bakmadım.
Ben kaysam mı? Kayacağım arkadaşlar. Buradan geçmek istiyorum.
Aşağısına baktım ben buranın da yukarıya bakmadık. Bana bir tane silah lazım.
Kay.
SKS aldım.
Çok iyi kayıyor arkadaşlar.
DP28'i bırakmak gerekecek ya da SKS'yi bırakalım ya.
Gel şuraya gidelim. Emin.
Araba var.
Biliyorum.
Arabayı alalım mı?
Ben kayarak gideceğim, sen arabaya al.
Tamam, ben arabayı alayım. Ben bir tane benzin aldım ben. Emi.
Tamam, seni bekleyeyim ben. Çünkü çok eğlenceli ki.
Dikkatli ol, orada adam oluyor. Kiliseye çıktım ha. O adam. Burada iki tane de araba benzini var, gel al. Oo, Mini 14.
Ciddi misin?
Aldım ben Mini 14'ü aldım.
Çık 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 çık.
Bakalım.
Zıpla zıpla. Çık.
Şunu bir dürbün yerini bir değiştireyim.
Tamam. Ben yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Asayı sana bıraktım.
Gel sana bir tane benzin atayım da sen al bunu, gel.
Dur ama ya.
Dur attım, gel al gel al.
Dur dur.
Yukarıda da benzin oluyor. Tamam tamam, sen git benzine bak.
Aa, atladım yanlışlıkla.
Sen yukarı benzine bak. Ben de buralara bakayım.
Tamam. Ağrı kesici aldım. Güvenli bölgede dibimize yaklaşıveriyor.
3x dürbün aldım. Gelir gelir, hemen gelir vallahi. Hiç acıması yok.
Zaten acıması yok ki. Acımasız o. Hiç sevmiyorum. Acımasız. Çünkü.
Kutlama şeyi nerede? Ha, burada.
Aa, ben de onu kutlayacağım. Onu hep ben kutluyorum. Çok seviyorum bunu.
İkinci seviye yelek attı.
Kutladım.
Ben de kutladım.
Anam. Bana da attı.
Bana bir tane kit attı sana.
Bana atmadı şerefsiz. Bana neden atmıyor?
Ya sen de hep böyle diyorsun ha.
Ona mı atıyorsun? Tamam.
Ya nereden biliyorum? Belki elinde birer birer var her şeyden.
Ha, olabilir.
Hadi gel arabaya gidelim artık.
Ben kayacağım.
Çabuk çabuk, güvenli bölge geldi, ne kayması. Kayarak mı gideceksin?
Ve
Seni geçersem.
olabilir.
Sol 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 yap, gel gel soldan gidelim gel. Tünelden geçelim kolayca.
Tamam.
Seni alayım mı?
Gel gel al al.
He, ilk başta böyle böyle böyle. Sen de bana koşarak gel.
Gel kaç.
Hadi çabuk airdrop'a gideceğiz daha.
Bindim annem.
Sana yolda bir tane benzin atayım ha.
Yes.
Hepsini ben doldurmayayım. Allah be.
Lan senin süreceğin.
Sıkıştı mı?
Ben süreyim, ben süreyim. Çık, çık ben süreyim.
Evet, tamam çıktı. Bir anda sıkıştırdım arabayı.
Enerji içeceği var mı diye bak.
Bende var 3 tane. Bir tane de ağrı kesici olmalı. Şu aşağıda araba var ha.
Bende de var.
Ya.
Bende de var. Bende de var.
İstersen sen bu arabayı al.
Ya ben süreyim işte aynen.
Tamam ben köşeye oturdum.
Aynen ben onu alayım.
Köşeye ben oturdum, sen arabayı sür.
Aynen ben onu almaya gidiyorum.
O zaman turbo şimdi. Tamam frene bas, el frenini çek. Çek. Dur ben sana gel benzin atayım bir de gel. Dur gel gel gel.
At.
Gel gel yanıma gel.
Çabuk ol.
Attım gel. Gel attım bir tane al.
Aldım. Tamam.
Çabuk hadi. Turbolamadan ha. Ben bir tane enerji içeceği içiyorum. Bir de tam burada adam olacak. Var ya pusucu beni alır gider.
Ah. Koynuna alır yatır.
Gel gel benim olduğum yöne gel.
Tamam.
Eyvah benim araba takla attı. Kesin hasar alacak. Aldı da. Kılımcık bir hasar. Gel gel benim olduğum kırmızı eve gel hızlıca. Dur bekle ben arabaları park edeyim. Sen evin içine gir. Ben arabaları park edeyim. Sen bırak arabaları.
Tamam. Bıraktım ben evin içine giriyorum. Hemen sağlık bezi aldım.
Sen evin damına çık.
Tamam. Tamam. Çıkayım dur. Etrafa bakayım da çıkayım.
Biliyorsun nereye çıkacağını değil mi? Daha yukarısı. Hop. Toros bir anda küçük geldi gözüme senin arabayı sürünce.
Bilmiyorum ha. Benim araba. Bir sürünce seninki mi küçük geldi?
Ne ciddiyim ya. Küçük geldi gözüme.
Olabilir.
Güvenli bölge hemen gelecek ha şimdi.
Biz de hemen kaçarız. Evet tamam. Arkadaşlar güvenli bölgeye geçmiş.
Toros benim ha.
Nerede araba?
Gel benim yanıma doğru gel bulursun. Senin kitin var mı bu arada?
Var. Da donukluk yaptı bende.
Aa bu sen gelene kadar araba gitti.
Geldim.
Sen ölürsün.
Öldüm.
Çatışanlar var.
Katılıyorum sana.
Benim araba kasıyor, arabaya olan oluyor.
Abo.
Yanına geldim.
Ben buraya pustum.
Neden?
Adam var. Gel sen de yanımda dur. Bak orada bir yerdeydi ha. Kaçtı ya.
Aa, burada burada.
Ez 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 ez, hiç bekletme ez.
Tamam da donukluk yaptı. Sonra gitti adam biraz. Yok lan burada, gel Emin.
Gördüm gördüm gördüm.
Beni kurtarmayacaksın.
Adam öldü.
Öyle olsun. Tamam.
Güvenli bölge hareket etmeden çık oradan arabayla. Güvenli bölge gelmeden arabayı bak oradan çek ya da benim yanıma gel.
Tamam arkadaşlar. Arkadaşlar.
Gel birlikte gidelim artık gel. Arabayla gel birlikte gidelim.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Tamam dur, burada frene bas. Burada dur, tamam dur dur. Bak airdrop at bak. Airdrop'u.
Araba var dop dolu.
Sen karşındın. Seni birazdan orada öldürecek. Aha sıkıyorlardı sana. Dur dur adam ben gördüm, sen hareketli dur.
Dibimde adam. Öldürdüm.
Sen o arabadan in, biri daha var çünkü yakınında.
Zaten yanıyor. Çık. Sür.
Adam bize doğru geliyor.
Arkadaşlar şarjım bitiyor gördüğünüz gibi. Öldürdüm değil mi ben oyalarken onu?
Sıktım sıktım ben aldım. Son bir kişi.
Tam değil mi?
Arabada kal, hemen bir tane enerji içeceği patlat.
Tamam. Patlatıyorum. Son bir kişi mi kaldı? 3 kişi gösteriyor ama.
İki kişi biziz, bir kişi o. Airdrop'una yöne doğru.
Çok iyi.
Benim araba benzin sıkıntısı verdi.
Tamam.
Ben hemen bir benzin doldurdum.
Airdrop'un oralara bakıyorum.
Sıktı gibi bak.
Uzakta olamak. Airdrop'un orada değil. Evde mi acaba?
Evlerin kapıları da açık.
Aynen evlere bakalım.
Bak, iki tane airdrop var bak. İkisi de alınmamış dur. Bana yardım eden birini ben alayım bunlardan.
Ben bunu alıyorum. Ha, ben şey aldım. Adamı hemen öldürür. Şey aldım ben, roket. Roket. Evlere baktın mı?
Yok.
Arkadaşlar bebek gibi sunu arıyoruz sağda.
Ben de M249 aldım. Tararım vallahi çıktığı yere.
Tamam çabuk ol.
Bak ya bu yeşil evde ya bu kulübede.
Ya aynen birine ben bakıyorum.
Kulübeye bak. Gel kulübeyi ben dalıyorum.
Kulübe anne.
Kulübededir büyük ihtimalle, ben de oraları saklıyorum.
Büyük ihtimalle he. Ya mavi evde ya da alan dışına kalabilir. Dur füzeleme bari kendini.
Yok ki. Yok, burada değil. Söyle bir füzeleyim mi?
Yo füze atma, dur dur. Gel yeşil eve dalak gel.
Tamam. Ya da o şeyin dışında kaldı. Yok buralar.
İkimizde adamda da füze varsa gel gel. Bir anda aynı eve ikimiz de almayalım gel.
Aynen.
Gördüm galiba.
Nerede?
Şurada gibi. İstersen sen onun bir damını roketle orayı. Damı roketle.
Tamam.
Damı. Tamam.
Yok bir şey. Arkadaşlar çok heyecanlı değil mi? Çıkması lazım da ama.
Buggy'ni al. Buggy'yi oradan çek. Buggy'yi oradan çekmemiz lazım.
Sen çek.
Tamam.
Ya da ben.
Benim Toros araba dışarıda kaldı.
Ben alayım mı onu?
Yo alma alma dalma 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 boş ver.
Ya bir yerde ama nerede bu?
Airdrop'un önünü kapattım arabayla. Öldü. Alanda öldü.
O arkadaşlar kazandık.
Öldü.
Bir dahaki videom abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.